Ejakülasyon tarda diyoruz. Yani geç boşalma aslına bakarsanız e, günlük e, pratiğimizde, günlük polikliniklerimizde çok çok nadir gördüğümüz bir durum. Yani şahsen benim kendi pratiğimde ben poliklinik yaptığım gün en az yedi sekiz tane erken boşalma problemi olan hastayla karşılaşabiliyorum. Ama belki boşalamama problemi olan, geç boşalan hastayla belki üç dört ayda bir ya gö- görürüz ya görmeyiz. Yani sıklığı bu kadardır ama o da tabii hem partneri için hem erkek için sıkıntılı bir durumdur. Çünkü boşalamayan erkek yani cinsel ilişkiyi bitirmek istemez. Ereksiyonu devam ettiği için bitir, bitirmek istemez. Partneri bundan e, sıkıntı duyabilir. Mutlaka o bu grup hastalarda e, tedavi olmayı isterler, talep ederler. Nedenleri bir takım nörolojik hadiselerde olabilir, e, başka bazı enfeksiyon durumlarında olabilir. Tedavi yöntemleri vardır ama birazcık e, daha zor, diğer grup hastalara göre daha dirençli tedavi şekilleri vardır. Hatta elektrostimülasyon dediğimiz yani belli bir e, şeyle, akımla hastaların o refleks arkını kısaltmak, o, o refleks süresini oturtmaya yönelik tedaviler, bazı e, psikoterapik yöntemler uygulanabilir.
Peki neden olur? Sebepleri?
İşte, nörolojik bazı e, hastalıklarda olabilir. E, spinal sistemin bazı tümörlerinde de olabilir. Enfeksiyon durumlarında olabilir.